Ramazan geliyor, mutlaka evinde ocağı tütmeyenler var. Bir de size özellikle rica ediyorum. Özellikle istirham ediyorum. Bakın ben işin içinde olduğum için söylüyorum. Öyle Ramazan kolisi molisi yapıp millete dağıtmayın ha. Ya kardeşim, bu adam fakirdir. Bu adam mecbur mudur senin götürdüğün makarnayı yemeye ya? Geçen bir kadın gelmiş. Hocam benim evimde tüp yok. Ben süt istiyorum. Çocuğum muz istiyor. Elektriğimi, faturamı ödeyemiyorum. Getirmişler benim evime makarna yığmışlar diyor. Yok. Sen fakirsen benim istediğimi yiyeceksin arkadaş. Ya fakirin malında sen niye tasarruf sahibi oluyorsun ki? Hocam bugün para vermeniz lazım. Çünkü fakirin ihtiyacı çeşit çeşittir. Sadece yağ şeker değil ki. Ya belki canı lokantada bir yemek yemek istiyor. Yok, yiyemezsin. Benim getirdiğim taşlı pirinci ayıklayıp yiyeceksin. Böyle koli yapıp ondan sonra binlerce koli yapıp reklam yapıp bunlara gerek yok. Allah için paranızı koyun kağıdın arasına, götürün fakirin yanına, koyun cebine. E hocam valla biz verince gidip başka işler yapıyor. E Allah da sana verince sen de gidip haram işlerde harcıyorsun. E Allah da sana vermesin. Sen fakire verince, geçen biri arıyor diyor hocam öyle bir fakir bana göster, çalışmayacak, evine hiç para girmeyecek, aç olacak. Ula kardeşim bu Afrika'da bile yok. Ne demek yani böyle bir standarda bak. O zaman Allah sana verince namazı kamil olacak, takvası güzel olacak, çok ihlaslı olacak. Ondan sonra Allah verecek. Öyle mi? Ya seni kırmadın fındık kalmadı. Mevla sana her şey verdi. Ya bir adamın geliri giderini karşılayamıyorsa bu İslam'a göre fakirdir. Çalışıyor olsa bile fakirdir. Yetinemiyor. Öğrencisi var, hastası var, kirası var, ödeyemiyor. Bu adam geçinemiyorsa bu fakirdir. Götür buna ver. Yorum yapma. Kendine göre fetva verme. Kendi işine gelince efendime söyleyeyim takvalı davran, fakire gelince fetva aramaya kalkma. Allah bizi İslam'ın Müslümanı eylesin. El Fatiha ma'as salavat.